İsmi Azam'ın nakş-ı azamı yaratılmış mahluklar içinde en güzel surette yaratılıp en donanımlı bir şekilde Allah'ın sevgilisi olmaya ve bütün mahlukat içinde Zat-ı İlahinin tecellisine mazhar-ı ayne-i ilahi olmaya kapasiteli en büyük mahluk. Yani Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bizim nevimizden. Nevimizin medarı iftiharı Aleyhisselatü Vesselam. Ahsenül takvim sırrına mazhar olmuş. Yani böyle kapasiteli bir insan, değil mi? İki tane taşa, bir tane tenekeye, bir tane kağıda bu kapasitesini sattırmasın Cenab-ı Hak ya. Allah muhafaza etsin. Cisminin küçüklüğüne bakıp da diyor günahlarını küçük zannetme. Sen öyle acayip garip Allah'ın ilahi bir mahlukusun ki zerre kadar o günahlar bazen Allah'ı idrak edecek o kabiliyetlerini ya kırar ya söndürür ya kapatır. Ahsenül takvim sırrına mazhar yaratı, yaratıldı. Yani yaratılıştan mükemmel yaratılmış. Yaratılıştan cennetlik yaratılmış.